Herkese merhaba. Haftalıkla bu haftada birlikteyiz. Gündemin öne çıkan başlıklarını yorumlamayı sürdürüyoruz. Şimdi taze taze Ekrem İmamoğlu'nun açıklamaları var. İşte bakalım ne dedi? Yani birçok insanın kafası karıştı ama benim hiç karışmadı. Ben geride bıraktığımız hafta aslında buna benzer şeyler söylemiştim. Ekrem İmamoğlu'na çok yakın bir isimle konuştuğumu ve bu kişinin işte Ekrem İmamoğlu'nun belki ileride yeni bir parti kurma planını ama öncelikli hassasiyetin İstanbul'da devam etmek olacağını söylediğini, Ekrem İmamoğlu'nun CHP Genel Başkanlığı'nı Özgür Özel'e bırakmak istediğini, bunları söylemiştim. Şimdi daha doğrusu olamayacağını anladı yani. Hani Özgür Özel varken böyle söylemek daha doğru. Neyse şimdi bunları sona saklayalım. Gelelim başa. İstanbul'un devasa sorunlarını çözmek aynı zamanda Türkiye'nin sorunlarının nasıl çözüleceğinin de sınav yeridir. Yeni anlamış. Tam da bu nedenle benim anladığım şekliyle İstanbul'u kazanmak Türkiye'yi kazanmaktır. Sen 5 sene önce kazanmıştın zaten bu arada ama yani pek İstanbul'u memnun kalmadı gibi duruyor Sayın Ekrem Bey. İstanbul ve Türkiye'nin kaderi mühürlüdür. Ben de kendimi İstanbul'a mühürlü kabul ediyorum. Ben hayatım boyunca bir koltuğa değil bir misyona aday oldum. Bugün bu misyon Türkiye'nin yeni bir siyaset ve yeni bir yönetim anlayışına kavuşturulması misyonudur. Bu topraklarda cesur bir demokrasinin, adaletin, bölgemize ve dünyaya ilham kaynağı olacak özgürlüklerin, hukukun üstünlüğünün ve güçlü bir devletin yeniden tesisi öncelikli hedefimdir. Şimdi İstanbul'a mühürlüsün ama işte devlet yapılanmasına böyle bir şeyler söylüyorsun. Neyse devam. İstanbullularla tekrar İstanbul İttifakı'nı kurmaya geliyorum. İttifaktan bıkmamış olacaklar ki, ittifak yenilgilerine doymamış olacaklar ki hala bir ittifak peşindeler. Veya da bunu şöyle algılayabiliriz. Kendisinin kazanacağına, tek başına kazanacağına inancı artık yok. İttifak istiyor yani. Şimdi sevgili CHP'li yol arkadaşlarım, buradan ifade ediyorum. Artık CHP seçim kaybedemez, kaybetmemeli. CHP ikinci parti olmakla övünemez, övünmemeli. Asla durumu idare edemez, etmemeli. CHP önderliğindeki toplumsal ve siyasal muhalefetin aynı zamanda yerel seçimleri kazanması da bir zorunluluktur diyor Ekrem İmamoğlu. Şimdi ama esas vurucu noktaya geliyorum şimdi. Önümüzdeki seçimlerde sadece belediye başkanlıklarını değil, belediye meclislerini de hep birlikte kazanmalıyız. Bunun için bütün örgütümüz belediye başkanlarıyla, başkan adaylarıyla birlikte bu değişim dönüşüm sürecini en güçlü şekilde tamamlayıp uyum içinde çalışmak, çalışmak, çalışmak zorundadır. 28 Mayıs'tan sonra yaptığım açıklamada neredeysem tam da oradayım. Yani değişmedim diyor.
En üst düzeyde bu sürece dönük mücadele vereceğimi konuşmamda da söyledim. Varsayımlar üzerinden konuşmayı doğru bulmuyorum. CHP'nin kurultay tarihi belli değil. Süreç olgunlaşacaktır. Ben bu açıklamaları yaparken özellikle İstanbul'da kongrelerin nasıl bir dönüşüm içinde olduğunu gözlemliyorum. Yaptığım açıklamanın ne kadar sorumluluk bilincinde olduğunun altını çizmek isterim. Dönüşüm sürecinde elbette ki temennilerim vardı. Bu temennilerimi kendi isteğimle 4 kez Sayın Kılıçdaroğlu'na ilettim. Yani git dedim diyor ama gitmiyor diyor. CHP'nin tarihini bilen geçmişi tertemiz evlatları vardır. Burası önemli. Bunlardan biri Özgür Özel'dir. Başkaları da vardır. Bunlar zaman içerisinde konuşulur. Şimdi Twitter'a baktım, anlamadım. Ne diyor? Nereye aday belli değil. İşte aday olacak mı, olmayacak mı? İstanbul'a mı aday, yok CHP Genel Başkanlığı'na mı aday falan. Milletin kafası karışmış. Ya niye kafanız karışıyor? Ben size anlatayım. Tanju Özcan tweet mi attı? Cuma. Ne dedi?
Evet, onun da kafası karışık.
Ne demiş?
Demiş ki Sayın İmamoğlu'nun açıklamalarını dikkatle dinledim. Adayım demedim, İstanbul'u savunmak için yola çıkıyorum dedim. Yani Sayın İmamoğlu İstanbul'u savunmak için nereye yola çıkıyor? Bir tek ben mi anlamıyorum ne söylediğini? Halkın sorusu net Sayın İmamoğlu. 1. İstanbul'a mı adaysınız? CHP Genel Başkanlığı'na mı? 2. İstanbul'a adaysanız genel başkanı ve kadrolarını değiştirmek için açıkça mücadele edecek misiniz? Vallahi dost acı söyler. Ben bugün bayrak mı açtınız, geri adım mı attınız onu dahi anlamadım.
Şimdi Tanju Bey anlamamış. Tanju Bey gibi birçok insan da anlamamış. Şimdi burada ne şiş yansın ne kebap eşittir Ekrem İmamoğlu. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Size bunu anlatayım. Bakın geçen hafta da söylemiştim. Baktı ki CHP Genel Başkanlığı'nı onu CHP içerisinde hiç kimse istemiyor. Buna sıcak bakılmıyor. Şimdi bir kere değişim diye tutturdu. Kılıçdaroğlu'yla papaz oldu. Arıyor adam telefonunu açmıyor. Rezalet. Kalkmış Tunceli'ye gitmiş. Arıyor açmıyor, başkası açıyor. Yani öyle ulaşıyor artık. Düşünün. O kadar artık sıkıntı yaşamaya başlamışlar. Yani o zaman dedi ne yapayım dedi. Eldeki taş, daldaki kuş. <laughs> Daldaki kuş, eldeki taş falan <laughs> öyle bir şeyler vardı ya. Bu da dedi ki ben dedi eldekini dedi korkutmayayım dedi. Eldekini kaçırmayayım dedi. Eldekini bırakmayayım dedi. Ve şuna karar verdim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yeniden aday olacağını düşünüyorum ben. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bunu kabul edeceğini düşünüyorum.
Ama kendisi bir sonraki genel başkanı da Özgür Özel olarak görüyor. Bunu zaten geçen hafta da söylemiştim. Özgür Özel'in genel başkan olacağını düşünüyor CHP'nin bundan sonraki. Ama yerel seçimlere kadar hiçbir şekilde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin başından gideceğini düşünmüyorum. Yerel seçimlerde de bir hezimet olursa, oluşursa ki öyle olacak gibi gözüküyor. Çünkü ittifaklar da dağılmış durumda malum. İttifaklar derken Cumhur İttifakı'ndan bahsetmiyorum, Millet İttifakı'ndan bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. İttifakları da dağılmış durumda. Bu yüzden de bir sıkıntı yaşayacakları, işte geçen seçimde övüne övüne aldıkları büyük şehirlerinde birçoğunu kaybedecekleri ortada. Yani şu anda gözüken tablo en azından bu. O yüzden de o yerel seçimden sonra da diyor ki şöyle bir plan yapmış Ekrem İmamoğlu kafasında, ya bu gider, yerine de Özgür gelir. Şimdiden iyi geçinmemde fayda var. Yani değişim isteğini içerisinde tabii ki barındırıyor ki bu saatten sonra barındırmak zorunda zaten. Çünkü sevmiyor onu artık Kemal Kılıçdaroğlu aslında bakıldığında. Hani sırf onu aday yaparsa da İstanbul'a başından gitsin diye yapacak. Bu arada İstanbul'la ilgili başka isimler de geçiyor. Yani Mustafa Sarıgül'ün ismi geçmişti zannediyorum ki, değil mi? Ama kendisi yalanladı galiba Fatih Altaylı'ya, ben böyle bir şey gündemde yok diye. Ama başka başka isimler geçiyor. Bunun altını çizmek lazım. Bir de tabii İYİ Parti de şimdi kendi adayını çıkaracak. Buğra Kavuncu mu ne, öyle bir şey gördüm ben.
Buğra Kavuncu.
Aynen. Yani İYİ Parti kendi adayını çıkarırsa Ekrem İYİ Parti'nin de oyunu alamayacak. Şimdi geçen sefer hepsi birleştiler de bu oy elde edildi. Yanlış anlaşılma olmasın. Ya zor işler, bakalım neler olacak birlikte göreceğiz. Şimdi Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti'ye çağrısı çok konuşuldu. Devlet Bahçeli, çağırdık dönmediniz yuvaya, yerel iktidarda komşu olalım ülke hayrına diye açıktan İYİ Parti'ye çağrıda bulundu. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, rotamız net, pusulamız millet, milliyetçileri ve vatanseverleri İYİ Parti'de buluşmaya davet ediyoruz dedi. Ancak böyle dese de AK Partili Hamza da İYİ Parti'nin yeri PKK ve FETÖ'nün yanı değildir. İYİ Parti tarafından 26 Ağustos'taki beklentiler yükseltilmeye çıkartılıyor. Bu kongre içinde aynı şey söylendi ama kongrede akıllarda kalan 15 vekili keşke istemeseydik lafı oldu. Bir siyasi parti artık belirli bir süresi geçmiş, aktörleri belli olmuş ve tamamen de başka bir siyasi partinin arkasında piyon olmuş bir partinin söyleyeceği sözün vatandaşın nezdinde karşılığı olacağı söz konusu değildir. Yani ben geçen hafta söylemiştim, bu hafta bunu buradan tekrar vurgulayarak söylüyorum. Bakın, CHP İYİ Parti'ye kene gibi yapıştı. Kene ne yapar? Açın Google'a kene yazın, bakın böyle gelir buraya kene yapışır, tutunur. O bacaklarını böyle geçirir. Senin kanını emer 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 seni hasta eder. Keneyi böyle alıp çık diye buradan kendini söküp atmaya çalışırsan da kenenin bacakları hala böyle buranda takılı kalır. Onlar da seni zehirler. Bu yüzden hatırlıyor musunuz? Kırım Kongo <laughs> kenesi mi vardı?
Kanamalı hastalığı.
Evet, o keneden oluyordu değil mi? Yanlış bir şey söylemeyeyim de rezil olmayayım.
Kırım Kongo kanamalı hastalığı.
Tamam.
Keneden.
Keneden. Ha, bu keneyi böyle çekip atanlar yüzünden böyle ölenler falan olmuştu. O kenenin doktora gidiyorsun, kene yapışınca doktor çıkarıyor keneyi senden. İYİ Parti doktorunu bul. Keneyi üstünden çıkar. İYİ Parti git bir doktora. Doktor derdime bir çare. Bu keneyi benden ayır de. O kongrede Meral Akşener keneyi kendin söküp atmaya çalışma. Bir doktor bulun kendinize. Yani Cumhur İttifakı'ndan valla gelen açıklamalar mantıklı. Ya ben size söyleyeyim. Cumhur İttifakı'yla bir olmak istemiyor olabilirsiniz. Çünkü hani seçmeninizden hani o ittifakı tabii eleştirenler de var. Ama en azından kendi kendinize girin, deneyin. Oy oranınızı da görürsünüz. Aytun Çıray geçenlerde Haber Global'de bizim Çağlar'ın Çağlar Cilara'nın konuğu oldu. İYİ Partili, eski İYİ Partili mi demeliyim Aytun Çıray için, değil mi? Heh. Ondan sonra Aytun Çıray dedi ki İYİ Parti'nin işte bana anketleri geldi, oyu %5. Yani anket mi geldi söyledi orasını <laughs> bilemiyorum ya, kim yapmış o anketi, o da tabii şaibeli tabii de. Ama ortaya attığı şey içler acısı yani. Hani %5'e düştünüz diyor. O yüzden bence gövde gösterisi yapmak, benim oy oranım şudur, gerçek oy oranım budur diye göstermek açısından yerel seçimler sizin için önemli. Çıkın kendi adaylarınızla ve gövde gösterinizi yapın derim. Benim tavsiyem bu olacak İYİ Parti'ye. Yoksa daha böyle çok hani böyle piyon parti gibi gerçekten konuşulur. Yani ne gerek var ya sizin hani böyle hani ezilmenize, yani ne gerek var? Ya siz çok iyi yerlere ya, çok böyle hani sıfırdan çok iyi bir yere gelmiş bir partisiniz de bu şeylerle, bu seçim sıkıntılarıyla boşuna kendinizi sıkıntıya sokuyorsunuz. Şimdi bu haftanın bir diğer konusu şuydu. Tamer Karadağlı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Kararın ardından sosyal medyada Karadağlı hakkında linç kampanyası başladı. CHP'li Ali Mahir Başarır, ülkemiz kültürel bir erozyona uğratılıyor. Dün resmi gazetede bir atamayı gördük. Tamer Karadağlı'nın Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olduğunu gördük. Anadolu'ya, ülkemize tiyatroyu, sanatı taşıyan, sevdiren bir kurumdan bahsediyoruz. Yaklaşık 3000 personeli var. Bu kurumun çok değerli sanatçılar, yöneticiler var. Kuruma bağlı yöneticiler var. Bir sefer Tamer Karadağlı'nın bu kurumla hiçbir ilgisi yok. Evet, tiyatrocu, sanatçı, başarısını, her şeyini bir kenara koyabiliriz ama bu kurumun içerisinden birisi değil. Anladım. Anladım. Herhalde Tamer Karadağlı UFO bilimci.
Veya şey herhalde hoca falan mı camide Tamer Karadağlı? O zaman Diyanet İşleri Başkanı olsaydı değil mi? Hani bilmem. Allah Allah, ne kadar enteresan. Bir tiyatrocunun, bir oyuncunun böyle bir yere atanması ne ilginç değil mi? Siz de şaşırdınız mı? Ay, kim atanacaktı, ben mi? Yani hani kim atanacaktı ben anlamadım ki. Hani ama bu arada ben de bir tweet attım. Hani gerçekten onu da okuyacağım birazdan. Ha, bu arada diyor ki bir de devam ediyor. Türkiye'nin en önemli film festivali Antalya Film Festivali'nde sanatçı bir arkadaşı ödül aldığı zaman konuşmasını kesip mikrofonu alacak kadar da saygısız bir kişi. Neden Tamer Karadağlı? Niçin? Yani vali kararnamesinde, yargıda, bankalarda bunları yapıyorsunuz ama tiyatroda niye bunu yapıyorsunuz? Bu kurumda çok değerli sanatçılar var. Kurumu bilen sanatçılar var. Beyefendi sarayı çok seviyor. Beyefendiden bahsettiği Tamer Karadağlı. Birden döndü. Düne kadar Gezi'deydi. Bugün Gezi karşıtı. Düne kadar muhalifti. Bugün sarayın yanında. Olmaz. Tiyatroda, sanatta bari bunu yapmayın. Bu arada çok güzel hareketler oyuncuları da Tamer Karadağlı ile dalga geçen bir video yayınladı. Onlar da böyle bir güzel dalga geçtiler. Anladım. Şimdi sizin böyle bir arkadaşınız olsaydı bu ama gene kurumla ilgisi olmasaydı Allah'ım övmelere doyamazdınız, değil mi? Sırf siz hoşlanmıyorsunuz son dönemdeki çıkışlarından diye adamı linç ettiniz. Şimdi ben kendi attığım tweet, Allah'ım bana neler yazmışlar. Şimdi ben de yazdım. Tamam anladık. Tamer Karadağlı'yı göreve layık bulmadınız. Tamam anladık, size göre çok kötü bir seçim. Her şeyin en iyisini siz bilirsiniz harbiden. Biz kimiz zaten yorumlayacağız, siz bilirsiniz. Kimin nereye layık olduğunu ancak ve ancak siz muhalifler karar verirsiniz. Öyle tweetler yazmışlar ki hani Tamer Karadağlı'yı tanımasanız sanki adam hani UFO araştırmacısıydı da bu göreve getirildi. Hani görevle bu kadar alakasız bir kişi falan zannedeceksiniz. Yani hayatımda gördüğüm en saçma ve saçma olmasına rağmen en uzun süren tartışma. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten saçmalık. İşte bunu yazdım diye de bana altına işte sen de bir yere atanmak mı istiyorsunuz? Ya şimdi sevgili muhalif arkadaşlar, muhalefeti savunan gazeteciler mesela o zaman onlar da mı bir yere atanmak istiyor? Onlar da muhalefetten bir şey mi istiyor mesela? Onların da muhalefette bir koltuk talebi mi var veya muhalefetten bir para talebi var da mı? Ben hükümetle ilgili iyi bir şey söyleyince illaki bir koltuk, illaki bir para, illaki bir bilmem ne talebim olsun. Kimseden bir talebimiz yok ya. Kendi kendine çalışan insanlarız yani. Faaliyetlerimizi, gazetecilik faaliyetimizi yapıyoruz. Maaşımızı alıyoruz ya. Ya kimsenin kimseden bir talebi olduğu yok. Siz muhalif olunca her şeyi söyleyebiliyorsunuz. Biz mesela hükümetle ilgili bir şeyi savunma hakkımız yok mu bizim yani?
Ben vallahi gerçekten sizin artık bu zihniyetinizden bana gına geldi. Konuştukça da yok yani, geçmiyor. Daha beter iyice sertleşiyorsunuz, iyice iğrençleşiyorsunuz ya. Bu arada sevgili Tayyar Işık Saçan, Ece Erken'i sevmiyorsunuz, Demet Akalın'ı sevmiyorsunuz, Buket Aydın'ı sevmiyorsunuz, Tamer Karadağlı'yı sevmiyorsunuz. Yahu kimi Allah aşkına siz kimi seviyorsunuz? Bence siz kendinizi bile sevmiyorsunuz demiş. Adama da etmedikleri hakaret kalmadı. <laughs> Zaten beni savunanı falan orada bir adım geçiyor. Huu, hepsi üşüşüyorlar böyle bir anda.
Artık Tayyar Işık Saçan'ı da sevmiyorlar.
Bu arada artı Tayyar Işık Saçan'ı da sevmiyorlar. Listeye Tayyar abi listeye kendini de koy. Bu arada Demet Akalın'la Resul Dinlar mıydı o sanatçı? İkisinin arasında bir polemik yaşandı malum. Resul Bey böyle ben tehdit edildim falan tarzı açıklamalar yapmış. Resul Beyciğim yani kusura bakma, başına ne geldiyse hak etmişsin. Çünkü gerçekten çok saygısızca davranıyorsun. Şimdi tamam orada bir geç çıkmış olabilirsin, inmek istememiş olabilirsin ama işte ben buranın çocuğuyum falan filan deyip bir kadını yuhalatmaya çalışmak, oradaki halkı galeyana getirmeye çalışmak bence çok çirkin. Önce bir kendi videonu izle. Burada ben Demet Akalın'ı savunmak istiyorum ve hani bu noktada Demet Akalın'ı haklı bulduğumun altını çizmek istiyorum. Bu tartışmada ki bir tartışma yok ortada, video ortada, yani çok çirkin bir biçimde Demet Akalın'a karşı halkı galeyana getirip yuhalatmaya çalışan bir başka sanatçı figür görüyoruz ve bir sanatçıya hiç yakışmayacak bir şey bence. Bunlar çok gereksiz hareketler. Ya orada Demet Akalın'ın başına bir şey gelseydi, böyle çirkinliklere bence hiç gerek olmadığını düşünüyorum ben. Bir de son bir şey daha var. Bunu da atlamak istemiyorum. Bu da önemli. Bir saniyenizi alacağım. Bugün gördüm bunu da. Evet. Şimdi Korkusuz gazetesinde Memduh Bayraktaroğlu yazısında diyor ki, benim fotoğrafımı koymuş, yanına yazmış, bu kişiye gıcığım ama. <laughs> Okuyorum şimdi. Buket Aydın saraya yağcılık <laughs> yapıyor mu? <laughs> Yapıyor. Buna hakkı var mı? Var. Onun bu yağcı yalaka tarzını eleştirenlerin de eleştirme hakları var mı? Tabii ki var. Tabii ki var. Ancak hiç kimsenin birilerini söylemedikleri bir söz yüzünden aşağılamaya hakları yok. Canlarım, Buket Aydın'ın söylediği iddia edilen o sözün aslı şöyle. Patronlarının kredi kartlarıyla 7/24 geçinip orada burada geziyorlar. Birilerinin fikirleri, görüşleri, yaşam tarzı ve hatta inançları eleştirilebilir tabii ki ama o kişi ya da kişilerin düşüncelerine karşı fikir üretmek varken küfür, iftira ve hakaret üretmek gayri ahlakidir.
Gayri ahlakidir diyor. İşte hiçbir fikrimine, tarzına ve görüşüne katılmadığım, hatta pek çok söylemine gıcık olduğum bu kişiyi savunmuyorum ama haksızlık yapıldığını göre göre bir tekme de ben atacak değilim. Şimdi ya yazının üslubu ağır biraz. Sevmiyor beni belli. Ama sevmediği halde yanlışa yanlış dediği için kendisini tebrik ediyorum. Vallahi selamlarımı gönderiyorum buradan. Çok sağ olun. Demek ki aklı başında muhalifler de kalmış. Bunu görmek de beni sevindiriyor. İnşallah hani bütün muhalifler olaya böyle bakabilirler. Gerçekten çirkin bir olaydı yaşadığım ve bu olaya çirkin diyebilen herkesi gerçekten kalpten sevgiyle selamlıyorum ben. Kendisine de teşekkür ediyorum. Varsın böyle yazmış olsun ama günün sonunda savunmuş mu, yanlışa yanlış demiş mi helal olsun yani. Linç edilmeyi göze alıp yanlışa yanlış diyenlere helal olsun. Efendim bitiriyoruz haftalığı bu hafta. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.